Evet, herkese selamlar. Gündem Analizi programıyla yine karşınızdayız. Tabii ki önemli gündem maddelerini konuşurken değerli yorumları da hem Bahadır Bey'den hem de Artunç Bey'den öğrenmiş oluyoruz. Hoş geldiniz öncelikle, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim efendim. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi attığımız başlık çok ilgi çekici. Öncelikli olarak bunu sormak istiyorum. Dolar ne zaman alınır dedik. Peki biz bunu neden soruyoruz? Çünkü hem döviz likiditesi konusunda gündem vardı geçtiğimiz haftadan bu yana. Şimdi dolar ne zaman alınır derken biz TL'nin değerlenmesinden bahsediyoruz. Ama burada dolar ne zaman alınır diye bir başlık attık. Evet, bunun sebebini öğrenmek istiyorum biraz Artunç Bey sizden. Sonrasında Bahadır Bey de gerekli yorumları yapacaktır.
Evet, yani çok doğru tespit. Biliyorsunuz seçim öncesinde siyasi görüşlerinizden ayrılın ve mevcut ekonomi yönetiminin bir önceki ekonomi yönetimine göre daha ehil olduğunu bilin. O yüzden Türk lirasında kısa vadede çok ekstrem bir olay olmadıkça, Mehmet Şimşek gitmedikçe ki gitmeyecektir, siyaseten bunun bir intihar olduğunu aşağı yukarı herkes şey yapıyordur, tahmin ediyordur dediğimizde Türk lirasında kalınması gerektiğini, hatta Türk lirasında şahsen de kaldığımızı ifade etmiştik. Şimdi Artunç Bey, siz TL'de kalın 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 diyorsunuz. Hatta KKM'nizi, DDM'nizi bozdunuz, mevduata geçtiniz. Şimdi bayram değil, seyran değil. Niye döviz ne zaman alınır diyorsunuz? Şimdi şöyle bir durum var. Bu konuda tabii Sayın Bakan Mehmet Şimşek de açıklamalarda bulunuyor. Diyor ki sıcak paraya ve carry trade'e, yani paranızı yabancısınız, bozuyorsunuz dövizinizi. Belli bir süre için TL getiriyi alıyorsunuz. Sonra da gidiyorsunuz dövizinizi faizden elde ettiğinizden daha az bir artışla alarak. Şimdi bu durum net bir durum değil, kesin bir durum değil. Mehmet Şimşek de zaten buna bağlı bir ekonomik program yürütmemiz beklenmesin diyor. O yüzden demek ki bu konularda böyle çok fazla konuşulmaya başlandı. Bu bir. Ve yine Mehmet Şimşek tutmasaydım düşerdin diyor dövize. Daha önce de tutmasaydı yükselirdi ondan sonra. O yüzden ortaya çıkan tablo şöyle. Dövizde önümüzdeki günlerde Ben kısa vadede bir hareket beklemiyorum. Ama düşünmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü karşımızda şöyle sorular olmaya başladı. Bir, dün zannediyorum Bahadır'cığım isim yanlışsa sen düzeltirsin. Bakanları, bürokratları <laughs> daha iyi takip ediyorsundur benden. Ben çünkü değişim hızına zaman zaman <laughs> yetişemiyorum. Ziraat Bankası Genel Müdürü ve Bankalar Birliği Başkanı Alparslan Bey zannediyorum, değil mi? Açıklaması var. Bu sene için diyor galiba. Türk lirası, dolar enflasyondan daha fazla artmayacak diyor. Yani bizim söylediğimiz reel kur. Türk lirasının reel değerlenmesi mevzunun devam edeceğini söylüyor. Yaz aylarında da normalde turizm iyi geçer, kötü geçer ayrı ama döviz girişi oluyor. Fed öyle ya da böyle bir faiz eninde sonunda indirecek. Son çeyrekte şu bu. Böyle bir tabloda Türk lirasının daha fazla değerlenme imkanı var. Ve öyle bir yere geleceğiz ki bu faizde zaman zaman likiditenin döviz almaya bağlı, rezervi arttırmaya bağlı likiditenin çekilmesi için çok ekstrem bir şey yapmak gerekecek. O bir faiz indirimi olacak. Bu bir. İki, Alparslan Bey'in söylediği gibi, yani çünkü daha önce de kendisi farklı ekonomi yönetimleri varken de görevdeydi. Yani şimdi de bu konuyu söylüyor. Bu önemli bir tespit ve biraz böyle kamuoyunun dikkatini çekecek bir tespit. Artı siyaset konuşulmaya başlandı. Referandum konuşulmaya başlandı. Referanduma bağlı olarak işte yani anayasa değişikliği konuşulmaya başlandı. Demek ki yani normalde Mehmet Şimşek'in söylediği neydi? Önümüzdeki 3 yılda enflasyon düşecek diyor esasında. Çünkü ilk geldiğinde böyle enflasyon şokları 3-3,5 yıldan önce atlatılamaz diyor. Şimdi önümüzde Amerika seçimleri var. Önümüzde referandum var mı yok mu? Önümüzde TL'nin daha değerlenmesi imkanı var. Bunun sterilize edilmesi var. Swap hatlarının açılması var. Gri liste var. Ondan sonra faiz indirimi yapılacak mı soruları var. Ben böyle birazcık dikkat edilmesi gereken bir yere geldiğimizi düşünüyorum. Tek şeyim o. Haziran sonuna kadar zaten bir şey yok. Hatta sonbahara kadar bir şey yok diyordum, diyorum. Hatta yıl sonuna kadar bir şey yok diyordum, diyorum. Ama böyle bir nasıl söyleyeyim ya? Nötre mi çektim diyeyim Bahadır. Hani rating şirketleri öyle yapıyor ya. Pozitif izlemeye aldım diyor. Veya işte görünümü değiştirdim diyor falan. Ben böyle bir nötre çektim bu konudaki düşüncemi. Pozitifim hala Türk lirasının reel değerleneceğiyle ilgili. Biraz nötre doğru çekmeyi düşünüyorum. Önümüzdeki gelişmeleri izlemek için. Benim nihayetinde atmış olduğum başlığın nedeni bu. Neden Türkiye'de döviz alınmalı ya da alınacaktır diye bir soru soruyoruz. Esasında buna bakmak lazım. Bu sorunu halletmemiz lazım diyerek ben Bahadır'a bırakayım sözü.
Ben şimdi bambaşka bir perspektifle kendimi anlatayım. Şimdi Artunç Bey'in anlattığı bütün doneler, evet, aslında neyi gösteriyor? İyiye doğru evrildiğimizi gösteriyor. Yani ekonomi artık gündemden yavaş yavaş çıkıyor. Tamam, tasarruftu bilmem neydi, okey. Ama artık yanına en azından ağırlığı azalıyor. Yani 10 veri vardı, işte 8'i ekonomik veriydi gündemdeki konuştuğumuz. Şimdi 12 veriye çıkmaya başladı. Tamam, 8'i gene ekonomik veri ama 4 tane farklı artık zamanımızı ayırdığımız başka gündem maddeleri konuşmaya başlıyoruz. Bu normalleşmedir. Yani burada tabii ki sancılar olur. Yani ister istemez. İşte çünkü daha önceki problemleri halletmemişsin, işte düzlüğe tam çıkmamışsın, hani netleşmemiş soru işaretleri var. İster istemez böyle hani zihninizi düşünün. 8 düşünceyken 12 düşünceye çıkınca ne olur? Böyle bir zihin karmaşıklaşmaya başlar. Hani beynim yanıyor falana dönersiniz. Bu da gayet normal. Yani bireyden sosyolojik olarak toplumda da böyle bir endişe olabilir. Şimdi şundan, yani Mehmet Şimşek ve ekonomi yönetiminin ehilliğiyle ilgili bir problem var mı? Ben burada daha bütüncül bakacağım, detay detay gitmek yerine.
Yok.
Bir problem yok. Geçmişte ehil ekonomi yönetimlerinden işte bir ne bileyim trafik kazası, bir duvara çarpma yaşadık mı? Geçmiş dönemlerde son 30 yılı düşünün. Yaşamadık. Ehil olduğunu düşündüklerimiz gayet iyi yönettiler. Siyasetin gündemi o dönemde de bugün olduğu gibi benzer şekilde arttığı halde, yani 12-15 veri belki düşünceyle uğraşıyordu beynimiz o dönemde de. Gene dünyada birçok gelişmeler oluyordu. Şimdi burada önemli olan şu. Evet, bu adamlar bağımsız bir şekilde işini yapıyor mu yapmıyor mu sorusunun cevabı evet ise bizim orayla ilgili düşünmemiz gereken çok fazla şey yok. Evet, ama toplumun dövizle ilgili bir algısı, işte ya ben alayım niye KKM işte hemen çıktı düşündüğünüzde. Şimdi biz son 2 senede 3 senede yaşattığımız, hani yaşattığımız derken yükselen ve yaşadığımız ekonomik şartlarda baktığımızda enflasyon ve ciddi bir para arzıyla karşı karşıyaydık. İşte faiz dönemiydi. Enflasyonun yukarı gittiği bir dönemdeydik. İnsanlar ister istemez 20 sene sonra bir dakika biz hani geldiğimiz enflasyon rakamları bende bir şey çağrıştırıyor diyor. Zihnin çalışma yapısı bu zaten. Dönüp bakıyor, 94 krizi aklıma geliyor. İşte 2001 krizi aklıma geliyor. Öyle olunca da dövizle ilgili tekrardan biz aslında beyindeki eski hafızada yer etmiş anıları tekrar bir canlandırdık.
Ama şimdi bu ne yaptı?
Tabii.
Hani bir şeyin kovanın, su dolu bir kovanın dibinde hafif bir kum vardır veya toprak vardır. Şöyle elinle bir karıştırırsın. Aslında bir 20 yıl geriye gidip biz suyu bir bulandırdık ister istemez. Şimdi durulması lazım. Bunun için ekonomi yönetimi yolunda gidiyor. Onunla ilgili herhangi bir problem yok. Şimdi bu süreci, yani bu yaşanan ister işte hani psikolojik tekrar hani hatırlama dönemi diyelim, sosyolojik hatırlama dönemi diyelim. Bunu biz hızlı bir şekilde nasıl atlatabiliriz? Aynı hani bir doktora gittiğinizde tamam hasta oldun hızlı bir şekilde atlat diyor. Bununla ilgili bence ekonomi yönetiminin yapabilecekleri artık tamam. Yani o tarafa zaten güvenle ilgili bir problem yok. Şimdi artık diğer bakanlıklar tarafına bakmak gerekiyor. Yani burada diğer bakanlıkların işte geçmişte tamam belki çok fazla hani enflasyonla mücadele süreçlerinde Hazine Maliye Bakanlığı ve ekonomi yönetimi kadar etkili olmadılar. Çünkü hani zaten bir krizle başlamıştık. O tarafta ciddi bir düzelme vardı. Hani iyi giden bir şeyde çok da hani ekstra bir efor sarf etmelerine belki gerek yoktu. Ama bugün itibariyle var. Yani mevcutta bir problem var. Tamam. Ve sen destek verebilirsin. Yani yapacağın, çünkü ekonomi o günden, yani 20 yıl öncesinden bugüne 3 kat, 4 kat ciddi anlamda arttı. 3000 dolar mertebelerinden işte 13.000 dolar mertebelerine geldik. Kişi başı gayri safi yurt içi hasılada. Sen burada mesela biz işte hep konuşuyoruz. GES'le ilgili mesela Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı ciddi anlamda kapasite artırıp bir anda 10 milyar dolar, 20 milyar dolarlık paranın ithalata gitmesini engelleyebilir. Yani biz biraz daha doğalgazı az ithal ederiz. Oraya az para veririz. İşte enerjimizi de GES'lerden üretebiliriz. İşte Tarım Orman Bakanlığı, ne bileyim işte tarıma açık olmayan veya işte işlenemeyen bazı yerlerde işte meracılık uygulamalarını başlatabilir, hayvancılığı geliştirebilir, sürü alabilir. Tamam, bu 3 senelik bir projedir ama bunu kendisi alır, sürüyü büyütür. Et ve Balık Kurumu'nun işte geçmişte yaptığı modele yakın bir kooperatif mantığıyla da çalışabilir. Yani farklı farklı versiyonlar yapıp burada da belki 10 milyar dolar, 20 milyar dolarlık bir tasarruf sağlayabilir. Şimdi burada aslında sıra diğer bakanlıkların sahneye çıkmasına kaldı. İstiyorlarsa evet sahne burada. Bundan sonra belki 30 sene, 40 sene, 50 sene insanlar sizi hatırlayacak. Ya böyle bir Tarım Orman Bakanı vardı. İşte gıda fiyatlarında şöyle bir devrim yaptı diye bu insanlar seni hatırlayacak. Enerji Bakanı, sen hatırlanmak istiyorsan evet bir şeyler yapacaksın ve senin sahne şu an açık. Çünkü sahnede ekonomi yönetimi yapabildiğini yapıyor ama gücü bir yere kadar gidiyor. Ve o yüzden zamana yaymak zorunda.
Bir şeyler yapmak lazım.
Evet. Ve sen şu an sahnede olan işte Mehmet Şimşek veya ekonomi gündemi yanına gelebilirsin. Ve 50 sene boyunca bu ülkede hatırlanacak bir bakan olabilirsin. Şimdi buna bakmak lazım. Yapabilir misiniz? Şu an yapabilirler. Yani bunu yaparsak, yapısal reformları hızlı bir şekilde hayata geçirirsek, burada bir ekip çalışmasını yapabilirsek gelecek çok parlak. Bakın çok net söylüyorum. Yani biz 2001 krizi falan filan değil, konjonktür acayip destekliyor bizi. Etrafımızdaki savaşların hepsinin içinde bir fırsat var. Bizi şu an bütün dünyanın odağına koyuyor. Yani o savaşa bizim verdiğimiz tavır ve dünyanın bizden sonra yavaş yavaş bizim eksenimize gelmiş olması zaten bu itibarın, saygının, işte artık sevginin ve bunun paraya döneceği yatırım iştahının bir göstergesi. Biz bu fırsatı iyi değerlendirmemiz lazım. Değerlendirirsek yani kur tarafında falan ben çok net söyleyeyim. Biz işimize bakıp düzgün iş yaparsak hiç yani hani kimse de bugünden dolar alsın. Hatta benim tavsiyem bozsun. Yani çok daha reelde dolar bazında bile hani sonrasında işi diyelim ki ya ben işte çocuğum şuradaydı.
Evet.
Çocuğun en azından Harvard'daki neyse nerede okuyorsa o okul masrafı çok rahat çıkartır yani.
İnşallah. <laughs> Harvard'da okusun da çocuklar ve onları gönderecek paraları kazanalım da o eğitimi verelim de esas önemli olan o.
Biz, yok biz bu yapısal reformları yaparsak abi Türkiye'deki her vatandaş çocuğunu Harvard'da okutacak bir zenginlik seviyesine rahat gelir yani.
İnşallah.
Çünkü ciddi fırsat.
İnşallah.
Tabii ki buradaki başlığın üzerine bayağı detaylı konuştuk. Neler yapılması gerektiğiyle ilgili, reformlarla ilgili. Hemen o zaman bir önümüzdeki süreçte borsa tarafına baktığımızda görüntünün nasıl olacağını da merak ediyorum. Yabancı yatırımcının bu noktada hep ilgisinden bahsediyoruz ama zaten bir giriş olduğu da belli. KKM'nin tarafında hala erime devam ediyor. Sene sonuna kadar biz ne göreceğiz buradaki görüntüde?
Şimdi birincisi bu Türk lirasının değeri doğru yanlış, nereye gider nereye gitmez, enflasyona bağlı pozitif reel faiz veriliyor mu vermiyor mu? Bunların hepsi artık böyle pansumanla değil, yapısal reformlarla çözülecek şeyler. Ya Bahadır çok güzel anlattı ama hani mesela bunlar basit ama uygulaması zor şeyler. Hani böyle diyor ya, başarılı insanlar, yetenekli insanlar çok zor şeyleri kolay yaparmış gibi gösteriyor. Biz de şimdi bildiğimiz için kolayca anlatıyoruz. Bahadır da anlatıyor. Abi bunları yaparsak diyor. Tabii. Zaten sorun orada. Yapmıyoruz. Yapmak için bir irade koymuyoruz. O mesele. Şimdi dolayısıyla Burada yapılacaklar belli. Önümüzde bir top duruyor. Mehmet Şimşek bir bürokrat, bir siyasetçi kimliğiyle yapılacakları belli bir formatta bize anlatıyor ve yapıyor. Bundan sonrası artık buradaki şeye kalmış. Yani yapılacak mı, yapılmayacak mı, destek alacak mı, almayacak mı? Tüm bütünleşik bir şey. Şimdi bu bütünleşik şey olacaksa eğer o zaman borsa ile ilgili farklı konuşacağım. Olmayacaksa farklı konuşacağım. Ama şunu da izleyicilerin kaçırmaması lazım. Bakın gerçekten burası çok önemli bir nokta. Buraya borsanın yükselmesiyle ilgili değerlemelere bakıp buradan yabancı gelmez demek çok yanlış. Doğru değil. Çok yanlış bir bakış açısı bu. Hocam enflasyon yanlış, kur yanlış. Ya kardeşim bak. Ben sana bu konularda ne kadar anlatsam senin anlayacağın kadar anlatırım. Ama anlamak istiyorsan gerçekten bu söyleyeceklerimi lütfen iyi dinle. Şöyle, bir ülkeye para sokarken yabancı eğer bir finansal yatırım yapıyorsa veya kısa vadeli bir şey yapıyorsa bunu orta uzun vadeye çevirmek için enflasyon düzgün mü, reel faiz var mı, yapısal reformlar, hukuk falan var mı ya bakar. Ama onun öncesinde bir tane şeye bakar. Bir şey alacağım, yükselecek, belli bir vadede satacağım, çıkacağım. O yüzden Türkiye'de değerlemeler açısından borsada çok pahalı hisseler var mı hiç hak etmeyen? Var. Çok ucuz ve bunu hak eden, değeri %50 düşse bile Artunç Kocabalkan cebimde ben bunu tutmaya devam ederim diye güvendiği hisseler var mı? Var. Endeks başta bakıldığında endeks bulunduğu seviye itibariyle ucuz mu? Ucuz. Bunu çok daha detaylı konuşuruz. Burada endeks hızlı artmıştır, Yapı Kredi haberiyle bir yere gelmiştir, ondan sonra düşmüştür falan filan. Al satçılar sizin işiniz. Onlara analistleriniz, satışçılarınız, yorumcularınız cevap verebilir. Ben de söylüyordum. Yapı Kredi Bankası haberiyle ben söylediğimde Aralık'tı. Bankalar ne kadar arttı gördünüz. O bankalar artışından sonra hala bankalar artabilir mi? Artabilir. Net artabilir. Bankacılık karları düşse de artabilir. Çünkü bankaların enflasyonla mücadelede ve iş yapma açısından belli bir kalitesi var. Hele Yapı Kredi Bankası satışı bu fiyatlardan olursa bambaşka bir yere taşınırız. Ama bu Yapı Kredi Bankası satılır satılmaz zaten belli bir yere geldik, bir düzeltme evet olur. Ben borsada her düşüşün alım fırsatı olduğunu düşünüyorum. Çok netim bu konuda. İyi şirketleri belirleyiniz.
Ve düşüşün her birini o şirketlerde alış için fırsat olarak görünüz. Benim borsaya bakış açım bu. Türk lirasında bulunduğum sürece de hisse senetlerinde belli yerlerden alıyorum, satıyorum bilmem ne ama belli bir pozisyonun tutulması gerektiğini düşünüyorum. Bir noktadan sonra borsa ne kadar yükselebilir ki? Çünkü gerçekten enflasyonla mücadele edecekse ciddi bir yavaşlama görecek diyordum. Başta temkinli davranıyordum. Ama belli ki o yavaşlama çok sert bir yavaşlama olmayacak. En azından para politikası bunu üzerine kurulmuş değil. Enflasyon bir miktar düşecek ama hedeflere gelmeyecek. Bir miktar yüksek kalacak. Böyle bir ortamda bence her düşüş borsada iyi hisse senetlerini almak için fırsattır efendim.
Şimdi ben de şöyle başlayayım. Biz 2008 krizinde borsa 50 binin üzerindeyken 22 bine kadar düşmüştü. 2008'in işte 2009'da aşağı yukarı tekrardan yanlış hatırlamıyorsam 90 binlerle 80 binlerle falan kapattı. Yani üstteki rakam yanlış olabilir ama yani 55 binin üzerinde bir rakamla kapattı. Şimdi şunu söyleyeceğim. Tam işte kriz başladı. 2009'un başlarında borsa yavaş yavaş toparlanıyor. Yavaş yavaş derken yani ilk başta hızlı gitti ama 55 bin seviyelerine doğru artık yavaş şey yapıyor. İnsanlar şey diyordu. Ya yok, endeks buradan toparlayamaz. Yani bu küresel kriz bitmedi. İşte şu olmadı, bu olmadı. Yani beklenti öyle bir enteresan bir şey ki yani işte evet 2020 korona krizi bitmedi. Yani FED işte faiz indirmeyecek bilmem ne. Yakın vadeye beyni odaklayan haberlerle ve gündemlerle şunu yapabilirsiniz. Hikaye değişiyor. Yani işte gene az evvel konuştuğumuz mevzuya geliyoruz. Biz evet 3 sene enflasyonun, hatta 2018'den bu yana 5 sene boyunca enflasyonun yükseldiği bir süreci yaşadık. Ama artık bir dönüşüm içerisindeyiz. Şimdi hal böyleyken biz 5 yıllık, şimdi insanlar unuttu. 5 yıl önceki şöyle bir haber sitelerini açsınlar, bir haberlerde neler var bir baksınlar. Bugün o haberler yok arkadaşlar. Yani gündemin içerisindeki haber akışının negatiflikle pozitiflik işte arasındaki o skalada pozitiflik tarafına ciddi anlamda bir dönüş var. Şimdi böyle bir dönüş varken ve borsa işte nedir? Her ne kadar ne diyoruz işte etkin piyasa olmasa da Türkiye borsası işte yarı etkin, etkin değil diye finansal piyasalarda işte bir kategorize etme şekli var. Burada buna rağmen haber akışıyla fiyatlanır dünyanın her yerinde. İster etkin olsun, isterse etkin olmayan piyasa olsun. Şimdi haber akışı bu kadar net 180 derece dönmüşken 5 sene öncesine göre sen şunu bekleyemezsin. Ya borsa bundan sonra çok gitmeyecek. Bir de şimdi istatistikleri konuşalım. Yani burada yorum yapıyor adam. Ya borsa tamam gitmeyecek diyorsun. Biz de yüzün tamamına baktığında kaç hisse taşıdı yukarı endeksin tamamını?
%20'si. Kalan %80'i nerede? Halen daha iskontolu duruyor. Yani 7 ay önceki fiyatında duruyor.
Aynen.
Şimdi neye göre gitmeyecek diyorsun o zaman sen? Şunu diyebilirsin. Endekste ben aşağı yönlü düşüş bekliyorum. Çünkü bankacılık tarafında işte primlenme oldu. Orada bir düzeltme olacak. Tamam da öbürleri zaten öldü yani. Hani daha nereye inebilir ki? Diğer yan hisseler. Ha, bu şu olur. Bir de yabancı girecek mi girmeyecek mi? Ya daha bunu konuşuyorsak zaten hani geçmiş olsun abi, sen hani neyi takip ediyorsun derim ben. 2 ayda, 2 ayda diyorum. 2 haftada 4 milyar dolar zaten dipse giriş var. Yani sen haftalık verileri bile takip etmiyorsan sana zaten diyecek
Sıra borsaya geldi.
girmeye başladı.
Öyle gözüküyor şu anda. Yani esasen önce Eurobond, Türkiye'nin döviz cinsi, ardından kısa vadeli Türk lirası, ardından devlet iç borçlanma senetleri, son olarak da borsa. Şimdi esas borsadaki hareketi göreceksek bu noktadan sonra göreceğiz diye düşünüyorum ben.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Yani ama sen bunu yani bu adam o zaman hiç veriye bakmıyor demektir. Şimdi ona biz işte Artunç Bey'in dediği gibi bir şey öğretme şansımız yok yani. Hani biz burada veriyi söylüyoruz. Yorum da yapmıyoruz. Ya bak veri bunu söylüyor. Geçmiş veriye de dönüp bakarsan gene keza aynı şeyi söylüyor. Yani diyelim ki short term memory'dir insan hafızası. Hani yakın geçmişe bakar. Dönüp yakın geçmişe baktığında da veri aynı şeyi söylüyor. O zaman ben sana daha hani nasıl ispat edebilirim ki? Veri varken.
Aynen.
Bir de şuna baksın. 7 aydır girenler mi para kazanmış? Hadi hiçbir şey bilmiyorsun. 7 aydır borsaya giren yabancı para kazanmış mı, kazanmamış mı? Yerli ne durumda? Bir de ona baksın. Yabancı para kazandı. Yani hiç kusura bakma, giren yabancı işte ister bankacılık endeksinde ister holdingde yani bir şekilde bu adamlar bu giden endekste parayı kazandı. Çakılı kalanlar 10 ay önce almış olan hisseleri yerli, o yerli para kazanamadı. Çünkü bir türlü çıkmadı yani. O yüzden hani diyecek çok fazla bir şey yok. Ben Artunç Bey'le aynı fikirdeyim. Biz artık hani şu an ekonomik verilerin de Eylül itibariyle artık böyle bambaşka bir fiyatlama dönemine gireceğiz. Artık yani ondan sonrasında, yani ondan sonrası bile değil. Borsa o zamana kadar yüksek, ondan sonra artık roketleyecek gibi bir durum var yani. Ama bu şu demek değil. Her tahta gitmeyecek yani. Her hisse senedi uçmayacak. Tabii ki burada hani belli sektörlerin öne çıkacağı, gene rakamların, bir de burada enflasyon muhasebesi durumu var. İnsanlar ister istemez bekliyor yani. Hani ne oluyor, ne bitiyor? Çünkü bankacılık enflasyon muhasebesinden bağımsızdı. Muhasebesel olarak verinin bir sonraki işte çeyrekte değişme ihtimali yoktu. O yüzden yabancı zaten bankacılığa girdi. Ama diğer şirketlerin enflasyon muhasebesi gibi bir hususu var. Burada bir de fiyatlama ve verinin değişme durumu var. Yabancı o yüzden bankacılığa girdi. Ama yerli bankacılığı sevmediği için işte diğer sektörlerde kaldı. O sektörler gitmedi zaten.
Ama bir sonraki çeyrekte orası da düzelecek. Ha evet, bu rakamlar işte şunlar doğruymuş. Yani kötüye kötü yönde verileri değişen şirketler olacak ama bunlar çok azınlıkta olacak. Muhtemelen diğerleri zaten öncesinde doğru hesapladıysa bir önceki çeyrek, ilk çeyrek için söylüyorum. İkinci çeyrekte de düzgün bir şekilde hesaplayacak. Ekonomi iç talep canlı, halen daha ekonomik büyüme yaşıyoruz biz. Yani onu da göz önünde bulundurduğumuzda bunun finansalı iyi gelecek. Diyelim ki yanlış işte bir şekilde ilk çeyreği şey yaptı veriyi. Bir sonrasında düzelttiğinde çok azı dediğim gibi bu kesimden belki %5'lik, %10'luk şirketlerin hani finansalında bir sıkıntı olacak. Çünkü ilkinde mesela çok yüksek rakam vermiş. İkincisinde ister istemez onu hani düzeltmek adına orada bir düzeltme yaptım.
Evet.
Bu şekilde geçti diyecek.
Evet.
Yani realite olabilecekler bunlar ama veri akışına bakın, haber, manşet, gündem tarafına bakın. Hiçbir şey bilmiyorsanız. 5 sene öncesinde neredeydik? Bugün neredeyiz? 6 ay önce neredeydik? Bugün neredeyiz? Bu zaten fiyatlamayı gösterecek size. Hiçbir şey bilmiyorsanız.
Evet, çok teşekkür ederim değerli yorumlarınız için. Gündem arasıyla birlikte izleyicilerin karşısındaydık. İşte bu programları da biraz daha takip etmelerini, bildirimleri açmalarını özellikle istiyoruz ki gerekli bilgileri de aynı şekilde kendilerine aktarabilsinler diye. Peki çok teşekkürler Artunç Bey, Bahadır Bey. Tekrardan görüşmek üzere diyorum.
Teşekkür ederim. Görüşmek Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.